Geçtiğimiz haftalarda evli ve iki çocuk babası iş insanı Haldun Demirhisar ile görüntülenen genç popçu Aleyna Tilki'nin 2 haftadır rapçi Uzi ile aşk yaşadığı iddiası magazin gündemini salladı. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ikiliden henüz bir açıklama gelmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 21 yaşındaki ünlü şarkıcı Aleyna Tilki ile Uzi adıyla 23 yaşındaki tanınan rapçi Utku Yalçınkaya'nın yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. TV2 ekranlarında yayınlanan Magazin Masası programında yer alan habere göre, ikili, aşklarını şimdilik kameralardan uzakta yaşamayı tercih ediyor. Aleyna Tilki, Temmuz ayında Twitter hesabından, "Türk müzik piyasasını bence Bağcılar semti yönetiyor," mesajını paylaşmış, Uzi de, "Hani Keko seviyordun," cevabını vermişti. Sosyal medyada başlayan dostluğun zamanla aşka dönüştüğü iddia edildi. Sosyal medya hesabını aktif şekilde kullanan Aleyna Tilki'nin Instagram hesabından Uzi ile fotoğrafını paylaşması da iddiayı güçlendirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.